Bana Namazdan
Üç, iki, bir.
İnanılmaz oldum. İnanılmaz oldum.
Tekrar dene.
Tekrar deneyim ama gitme.
Yok, geliyorum, ışığı açacağım.
Yakaladım, gördün mü anne? Ne kadar meçhulüm.
Hı hı.
Basket!
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Efe, sana bir şey diyeyim mi? Sakat olduğun anda ağlamalısın.
Efe kim?
Hani canlı beni de başka zaman konuşuyordu. Ağlamalısın.
Az önce daha çok basket atıyordun. Şu an neden atamıyorsun?
Asabiliyorum.
Hadi at bakalım.
Çok.
Eyvahlar olsun. Odayı yıktı.
<laughs> Annem yeni toplamıştı arkadaşlar. Allah Allah.
Karan, bir tane bile atamadın.
Miçolarla mı atacağım?
Bravo.
Ama kandım bu. Alacaksam. Dur da atayım.
Karancığım. Neyse, birazdan sen toplayacaksın zaten onları. Çok da takılmıyorum o yüzden.
Sıkılsana. Anne benim basket maçıma karışma. Karışıyorsun o yüzden ha. <laughs> Şaka şaka sen. Şöyle.
Bravo.
Neden?
Bir daha.
Video çekiyorsan arkadaşları çağır. Beni izlesinler.
No no. Annem robot süpürgeye geliyordu.
Uyuyor diye şey yapmadım. Uyuyor diye şey yapmadım. Miçok, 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 miçok. Sana onlara silahlarımı göstereceğim. Sağda, sağdayken göstereyim mi?
Anneciğim, basket oynuyoruz şu an.
Nerede? Silahlarım.
Yasak onlar anneciğim, yapma. Gel.
Silahlarım burada.
Anneciğim yasak dedim. Hadi gel.
Aa bak babaanne gelmiş.
Nerede?
Sen göremezsin. Sadece ekrana gelip el sallayabilirsin. Merhaba babaanne diye.
Merhaba babaanne.
Hadi babaanne için at bakalım bir tane basket.
Terledim. Terledim.
Basket.
O kadar yoruldum ki şimdi olmaz bile. Ben bu işi yapabilirim.
Anneciğim basket oynuyorsan eğer açık bırakacağım canlı yayını, yoksa kapatacağım.
Ben böyle yapabilirim. Hani bu, bunu izletsene bana. Niye izletmiyorsun?
Neyi?
Bunu
Bunun neyini izleteceğim şu an acaba?
al.
Duvara vurmanı mı?
Atma, evet.
Al bakalım.
Bu çok eğlenceli bir şey. Biliyor musun anne, M T F abim gibi yapabilirim ben. Büyük topla da yapabilirim. Uzaktan vereyim mi bir tane? <laughs>
Şu an bunun neyini gösteriyorsun?
Bunun şeyini gösteriyorum.
Hı.
Böyle sekmesini.
E ne oluyor böyle?
Güzel oluyor. Sekiyor, geliyor.